Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Eskişehir Bağlar Sosyal Tesislerinde minyatür kaleye gol atana 10 lira videosunu çekiyoruz. Bak, top kaleye girmiyor demeyin. Gördünüz mü? Kaleyi şimdi şu karşıya koyacağım. Topu da buraya bir yere koyacağım. Buradaki gençler var. Şu gençleri bir çek. Şu parlak gençleri bir çek.
Parlak ama gelecek.
Tamam mı? Gol atan parasını alıp gidecek. Gideceğiz bankamatiğinin oraya. Parayı çekeceğim. Gol atana vereceğiz. Bak şu an üzerimde hiç para yok. Orada çekeceğim. Kaç kişi attıysa ona göre vereceğim. Parasını alan gitsin. Atamazlarsa yapacak bir şey yok. Normalde bu videoyu Kayseri'nin meydanında çekecektim. Gol atana 20 lira, ikincisi o şekilde olacak. Atamayan kanala abone olacak. Bu şekilde de abone kasmış olacağım. Yapmayın. Yapacak olursanız telif atarım. Şimdi atana 10 lira zaten. Bunlardan bazıları abone olmayanlar da varsa bilmiyorum. Şimdi kaleyi vuracağız.
Olmayana tokatlarım, hemen abone olun.
Ana yetemez kalayım yani.
Vuracağız. Golü atan parasını alacak. Bekleyecek burada. Kaç kişi attıysa ona göre parasını çekeceğiz. Kanala abone olup videomuzu beğenip yorumlamayı unutmayın. Bir sonraki videoda da bu kaleyi çekilişle hediye edeceğim. An olarak kalır. Değerli bir şey değil. Normalde bunun değeri 300-400 milyon. Evet, şimdi top burada gördüğünüz gibi. Kale de burada. Şu şekilde olacak. Bunu meydanda da bu şekilde yapacağım.
Kale de burada.
Topun etrafında dönecek. 1, 2, 3.
Eli de vurmam hadi.
Vuracak.
Bu topa vurayım ben.
Tabi başına dönecek. Normalde bunu düşünsene Kayseri'nin meydanında çekiyoruz. Daha hareketli olur. Belki iki tur dönerler. Atan parasını alıp gidecek kardeşim. Bak yani ben dibinden geçtim. Başım döndü. Gördünüz mü? Şimdi ilk denemeyi yapması için gel Ömer. Şuraya şey yapalım.
Ömer gel hele.
Buraya bir çizgi koyalım.
Abi
Ha, şu fayansın hizası, tamam mı? Buradan atacaklar. Bir dakika şimdi. Evet, ilk vuruşu yapan Ömer. Şimdi 3 kere dönüp sonra vuracak. Dön ve vur. 1, 2, 3. Vuramadı, atamadı.
Ben de.
Çok, 3 kere çok. Başın çok dönüyor mu?
Abi dönüp dönüp durup vurabiliyor.
Yo.
Yok mu diyor? Ya o da. Tamam. Sırada kim var?
Ali.
Gel. Yok. Vur Burak gel.
Ali gel Ali. Burak gel. Burak hadi Burak.
Engin abi.
Kola parası çıktı Burak.
Engin abi.
Burak ayağına.
Gördünüz arkadaşlar, bu şekilde olacak.
Engin abi.
Meydanda bunu çift kamera kullanarak yapacağım.
Engin abi.
Daha iyi olması için.
Lan sor hele şöyle dönüp dönüp önüne durmak var.
Vur. Dön vur. 1.
Bir.
Öyle olur mu oğlum? Öyle dönmüyor ki, sen topun etrafına döneceksin.
Al.
1, 2,
Arkadaşıydı.
Burada.
3.
Hop bekledi.
Oo.
Gol.
Bak durmadan vuracağım.
Adam attı abi.
Durmadan.
Yo bekledi adam.
Şu şekilde.
Adam attı. Lan ne biçim arkadaşını kayırıyor?
Yok. Topun etrafına dönecek, vuracak. Hiç durmadan.
Kaleyi düzelt, kaleyi, kaleyi düzelt.
Hızlıca. Burak sen dönmeyi bilmiyor musun?
Aynen. Hiç durmadan. 1, 2, 3, vur. Gördün mü?
Kale ya.
Atamadı.
Biraz önce hem üçüncü kez dönmedi, topun üstünden zıpladı, hem durdu.
Saymıyorum kalenin.
Durmadan vuracak. Amaç o zaten. Başı dönmesine rağmen golü atabilmeli. Anladınız mı?
Kafa dönüyor ha.
Kafa dönecek.
Ay İbo vur İbo. 10 liram gitti.
Gel gel.
Abi bal çek. Bal çek.
Parmağını çek orada. Sıra İbo'da. İbo dön. Hiç durmadan vuracağım. 1, 2, 3.
Abi
3 çok fazla.
son tarafa kaydın bana çok buraya.
Lan ne fark eder? O zaman oraya doğru.
Muhammed'e vuruyor.
Hadi.
Şut çekmeyeceğim oğlum.
Sıra Duran'da. Arkadaşlar sıra Duran vuracak topa. Aynı şekilde Duran hiç durmadan vuracak.
Çık oradan.
Dön. 1, 2, 3. Bak dibinden geçti. Gördünüz yani. Topun dibinden geçti.
Vallahi
Topun dibinden geçti. Siz de gördünüz.
10 lirayı kaybettim Muhammed geldi.
Atar gördü.
Sıra Mami'de.
Sıra kimde?
Mami'de.
Vur. Muhammed dur. Mami zaten bizim oyuncumuz oğlum.
Kaç defa?
3 kere dönüyorsun, hiç durmadan vuruyor. 1, 2, 3.
Oo.
Bak bu adam topçu. Bu adam topçu, bu adam atamadı. Benim ne suçum var?
Bu da kop.
Engin abi 3 çok ya.
Vallahi 2,5 dönem.
Tamam lan. 2 tur dönün lan.
Herkes baştan yapsın.
Yok baştan yok. Bundan sonra kim sıra kimde?
Çık. Kaynana çık.
Vur. Sen
Kaynana çık.
1, 2, durmadan vur.
Lan.
Bak iki kere döndürdük.
Kale yamuk ha.
Hani yamuk ha abi.
Abi kale yamuk.
He topun davası inik.
<laughs>
Sıra kimde? Semih vur. Semih. İki tur döneceksin tamam mı? 1, 2 vur.
Bir daha atarsan.
Lan.
Yok. Arkadaşlar bugün kârdayız. Daha YouTube'dan henüz hiçbir para çekmedim. İlk paramı yakın zamanda çekeceğim, 200 lira.
Şikayet dönek değil mi?
Onun içinden harcayak dedik, harcayamıyoruz. Kim sıra kimde?
De.
Ali de. Yapıştır Ali. 1, 2, 3. Gördünüz. Benim bir suçum yok. Oyunun kuralı bu. İki tura döndürdük.
Çık oradan.
Kim vurmaya kim aldı? Sen vurdun mu? Geç vur.
Ha Ramazan.
Tamam lan geç vur. Tamam Ramazan vuruyor. Dön Ramazan vur. 1, 2, Ramazan şanslı, Ramazan atar. Ramazan da atamadı.
Abi bak. Yemin ediyorum kaleye yamuk. Allah çarpsın.
Lan kale al.
Ha? Ben şimdi atarım.
Al, ne yapayım?
Kale.
Başka kim aldı?
Atın lan, hepiniz atın.
Bunlar attı.
Ha sen git lan.
Arkadaşlar. Gördün mü?
Aa geldi.
Abi gel lan.
Yok.
Vidalara gel.
Ensar var. Ha bu çocuk kalmış. 1, 2, 3.
Efe gel lan.
Attı.
Oo.
Vay vay.
Direkten dön, gördün mü? Adam becerikli, direkten döndü.
Tamam abi direkten vurdu 5 lira veriyorum.
Gördün mü? Adam direkten vurdu. Tamam, kimse atamazsa o çocuğa 5 lira vereceğim.
Güzeldi.
Bitti mi?
Bir daha dönek hadi abi. Bir tur daha dönek abi, kurban olayım ya.
Yok, son olarak da Adi şey vursun.
Şey panik.
Çık oradan. Son olarak da bu <clears throat> kardeşimiz vuracak. 1, 2, çok sert çekiyorlar. Çek abini.
Metin Efe
Arkadaşlar gördünüz. Kimse atamadı. Metin Efe gel vur lan. Gel videoda çık.
Gel gel.
Gel senin elinden tutayım.
Metin Efe.
Lan.
Benden geldi. Efe burada kullan.
Gel lan vur Metin Efe.
Oyunda
Gol atarsan para vereceğim.
Abi.
Çek Metin Efe'yi çek gel.
Engin abi.
Bu var ya, bu çocuk var ya.
Dur dön.
Geleceğim var ya teşkilatı bak. Bu çocuğu unutmayın arkadaşlar. Metin Efe atacak mı golü? Hadi, hadi aslanım.
Metin Efe
Sen dönme lan Metin Efe, sen direkt.
Engin abi.
sen dönmeden vur.
Evet arkadaşlar son olarak Çağatay Çağlar kardeşim kaldı kameramanın başında. Kameranın başında.
10 lira ne kardeş?
O atarsa onunla biz aramızda hallederiz. <laughs> Hallederiz. Hallederiz.
Alayım abi.
Ben nasıl atamazdım dönmeden geri.
Ben dönmüyorum ha. Ben öyle anlaştım.
Ha Çağatay dönmeden vuracak.
Çağatay.
Gol mü lan? <laughs> Attın.
Ha biz de dönmeden atsak atar.
Çağatay Çağlar ne söylemek istersin?
Güzeldi. Tamam oğlum yeter abart.
Atabilir değil mi? Evet. Atılabiliyormuş ama değil mi? Dönsen de atar mıydın?
Atardım.
Affetmezdin yani. Eski topçulardan kim kaldı? Erciyes Spor'da oynadın değil mi zamanı? Arkadaşlar hiçbir kardeşimiz atamadı. O yüzden hiçbirine para vermiyorum.
Ben denemedim.
Şu lan beyazlı gel.
Çekil. Ben
<laughs> Kolayım kartlarıyla.
Bak. 5 liram var.
Engin abi niye seviyorsun?
Tamam mı? Bu direğe vurdu, buna 5 liraya veriyor.
Engin abi.
Baban nerede lan senin?
Ha tamam 5 lira sen.
Baban nerede oğlum?
Çünkü en başarılı vuran bu. Ne ismi söyle buraya gel.
Ensar Burak.
Ensar Burak. Instagram'dan da yazın.
Senin canın yanar mı?
Parayı geri aldı filan olmasın.
Senin canın yanıyor mu?
Tamam mı? Instagram'dan adresini söyle burada.
Çekil Ali.
XX alt tire Ensar alt tire alt tire XX.
Kaleci Muslera.
Maşallah. Bayağı uzun ikisi miksi bir ismi var.
Sanki bana
5 lirayı da geri alacak değiliz arkadaşlar. Şu an keyfine, buradaki kardeşlerime <clears throat> keyfine vurduruyorum. Bakalım dönmeden hangisi atabilecek? Ama para yok artık. Para bitti. Dönmeden tek Çağatay atabildi. Çağatay'a zaten ben parasını önceden peşinatlı verdim.
<laughs> Siktir.
Ha. Lan! Hadi topu koyun, dönmeden atana para yok.
Ama
Ben seni buradan atarsam bana para verir misin?
Hadi.
abi çaptırarak atarım.
Hadi bir dakika koyun. Sizi keyfi çekeceğim. Herkes.
Mami dönmeden vur bakayım Mami.
Buran çıksın.
Abi daha iyi.
Ben seni bak
Aha girdi.
ben seni çok umutlu bekledim ama gel kendim kaldım Engin Ocağı'na icat kendim. <laughs> Abi döndüm ya, başım döndü. Döndüm o yüzden başım döndü.
Tamam, dönmeden atabiliyorsunuz mu bakalım. Bakalım yetenekli kardeşlerimizi görelim. Dönmeden bu kaleye kim gol atabilecek?
Abi Ramazan.
Çekil bakayım Efe.
Ben atayım mı bir deneyim mi?
Dur. Dönmeden atabilene helal.
Çık oradan, oradan çık da kale gözüksün.
Abi sen beni kaleci dururken.
Aranızda kanalıma abone olmayan varsa ben Bir dakika.
Oradan çık da kale. Oradan çık da.
Beni çek. İçinizde kanala abone olmayan varsa olsun. Gol atamadınız.
Bugün olur.
Olmadı mı da? Sen işinizdi malum.
Ben oldu.
Aa tamam ben gidince söz bak ona.
Benim telefonum çıkardım.
Gel. Adam soktu.
Engin abi.
Adam attı.
Abi iki tane de adam geliyor, onlara versene para.
O bitti artık, bitti.
Tamam.
Bitti gitti.
Ömer yetenek.
Engin abi 10 lirayı hazırla. Efe kale diyor.
Ömer kardeşimiz yetenekli bir kardeşimizmiş. Dönmedi attı. İbo'ya bakacağım.
Janti adamdı.
Sen beni kalede göreceksin abi, kalede gol atarlar olsun.
Efe çıkamam.
Evet çık 10 lira yok mu şimdi?
Yok. He mal.
Yok yok. İbo atamadı. Dünkü sponsorumuz Efe ikinciydi. Dedi ki abi dedi al sana 200 lira. Git gol atana şey yap dedi. Video çek dedi ama kimse atamadı. Para yani bizde kaldı.
Orada yapamadım, burada yapamadım.
Para bizim para. Videonun burada sonuna geliyoruz arkadaşlar. Kimse atamadı. Videonun ikincisini bekleyin. Şu virüs denen lanet geçtiği zaman Kayseri'nin meydanında çekeceğiz. Kızlar, erkekler, amcalar, yaşlılar artık kim gelirse gol atana 20 lirayı vereceğiz. Atamayan da kanalımıza abone olacak. Para atan parasını alıp gidecek. Videomuzu beğenip yorum atmayı unutmayın.
Abone olmayı Abone olmayı unutmayın.
Evet. Efe uzun zamandır yoktu işlerinden dolayı. Yakında dizi çekimi olacak. Onun hakkında detaylı bir bilgi vereceğim.
Başrol benim.
Orada da tabii Efe var her zamanki gibi. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dur şu çocukları da çek. El sallayın lan.
Bay bay.
Bay bay. Abone olun deyin.
Dövüşme. Amına koydum. Abone olmayanı tokatlarım geçin, başka bir şey istemiyorum.
Abone olun.
Abone olmayanı döverim bak ha.